Oh be, çok yorulduk bugün de ya.
Ben de yoruldum.
Biraz.
Evet ya, yorulduk, hadi geçelim çocuklar içeri. Çok dışarıda durduk. Ne oldu? Ne oldu? Ah! Bu ne?
Burada maskeler var.
Bu ne ya? Üç tane maske var burada. Korku maskeleri.
Elim.
Bunlar ne?
Duhan elim elim.
Bunları kim koydu buraya çocuklar?
Yok ya, kimse de yok.
Duhan!
Eve birisi mi girdi yoksa?
Duhan elleme. Elleme, eve biri girmiş. Eve biri girmiş Duhan. Duhan yapmayın.
Patlatıyorum bunları.
Duhan. Duhan bırakın bırakın. Çık çık çık. Çekil oradan. Duhan eve biri girmiş diyorum.
Biri girmiş ya.
Ellemeyin. Bunları biz yapmadığımıza göre kim yaptı acaba?
Vallahi kimse de yok ki.
Ya bu ne ya? Üç tane maske bırakmışlar buraya, bir de yastıklara koymuşlar.
Patlıyor.
Duhan, Simay buraya gelin. Eve bir bakın.
Elimi ısırdı, elimi elimi ısırdı benim, elimi ısırdı.
Koltukların arkasına falan bir bakın. Elini mi ısırdı?
Evet, elimi ısırdı.
Aa, nasıl ısırdı?
Bak, bak.
Onlar sadece maske değil mi?
Diş, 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 diş ısırdı.
Bunlar maske değil mi sadece?
Diş, dişmiş. Diş, diş falan ısırdı, diş.
Koyun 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 bunları koyun.
Diş ısırdı, diş. Elimi ısırdı.
Koyun. Ya koltukların arkasına falan bakın çocuklar, eve biri girmiş.
Baktık baktık biz. Kimse yok.
Allah Allah, ne yapacağız ya şimdi?
Bilmiyoruz ki.
İnsanlar kimse yok ki.
Ya eve kim girmiş? Bunları kim yapmış acaba Duhan?
Aa.
Kim girdi evimize? Duhan buraya gel. Ya ne yapacağız şimdi ya? Polis arasak mı acaba?
Bence de aralım.
Arayalım bence. Elimi ısırdı gene.
Hadi gelin buraya gelin, polis arayacağız. Duhan, Simay, bu ne? Patlama sesi var. Olamaz, patlama. Aa, bu ne? Bu ne ya? Maskeler gerçek oldu. Olamaz. Maskeler gerçek oldu. Kaçın. Kaçın. Simay, Duhan, kaçın. Kaçın. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç Simay, çabuk gel. Maskeler gerçek oldu. Bunlara bakın. Aa, olamaz.